Evet arkadaşlar, sahte kolonya nasıl anlaşılır onu deneyeceğiz. Merdiven altı kolonyalara irtibat etmeyin. Marka olan bilindik yerlerden kolonya almaya çalışın. seksen derece olsun. Şimdi kolonyalarımızı deneyeceğiz. Bu şu an seksen derece olan kolonyamız. Gördüğünüz gibi yanıyor. Yanmaya devam ediyor. Alkol oranı yüksek. Bu da sahte kolonya.
İyi günler, Spor Not Defteri'yle karşınızdayız. Önce öne çıkan başlıkları vereceğiz.
Yanmıyor.
Başakşehir Şampiyonlar Ligi'nde kader maçına çıkıyor. Turuncu lacivertler beşinci maçı öncesi son sırada.
Gördüğünüz gibi. Bilindik yerlerden kolonya almaya devam edin.
Koronavirüsün Türkiye'deki etkisi sürüyor.
seksen derece olsun.
Bugün iki önemli isim Rıza Çalımbay ve Tanju Çolak desteğinin açıkladı.
Gördüğünüz gibi hala devam ediyor.
Ve Formula bir'de gündem yoğun.
Herkese hayırlı günler.
Efsane Michael Schumacher'in oğlu.